Ee, bizim için gerçekten çok acı verici, kötü bir gece. Ee, takım adına hem kendi adıma çok üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Bizim için çok acı bir ders oldu. Çok büyük bir ders oldu. Ee, hepimize seviyemizi, gelebileceğimiz seviye, seviyeyi de gösterdi bu arkadaşlar bize sezon başından beri ama bugün itibariyle oyuna bağlı kalmayıp, organizasyona bağlı kalmadığımızda hepimize de bence seviyemizi gösteren bir maç oldu. Galatasaray'ı, Okan Hoca'yı tebrik ediyorum. Ekstra bir maç oldu. Çok değişik bir maç oldu. Yani biz e, yani bizim dışımızda da bu ülkede herkes böyle bir skor hayal etmiyordu herhalde diye düşünüyorum. E, ama çok ciddi büyük bireysel hatalar var yediğimiz gollerde. Çok büyük bireysel hatalar var. Bunun sorumluluğunu da ben alıyorum. Yani oyuncu üzerinde değerlendirmeye de gerek yok bunu. Oyuncu tercihlerini de ben yapıyorum. Oyuncuları da bir oyun üstüne inşa ettiğim felsefemi de anlatmaya çalışıyorum. Bize de başarı getirdi aslında bu oyun. Ama içinde bazen böyle e, oyuncu performanslarının dalgalanmasıyla beraber yaşayacağımız sıkıntıları da hissediyordum. Aslında sezonun belli bölümlerinde bazen oyundan memnun olmadığımı da dile getirmiştim. Hatay maçı için yediğimiz goller başka bir senaryonun e, golleriydi. Bugün yediğimiz goller bence çok acı bir hikayenin gerçeğiydi. Oyuncularımıza, bizlere, hepimiz seviyemizi gösteren bir maç oldu bence.
Tabii moralmen hepimizin çok e, düşük seviyede olduğu bir e, ilk etap kamp dönemi yaşadık. Bizim için kolay değildi. Yani futbolculuğumuza da, yani hocalığa daha yeni başladık ama bizim için kolay olmayan bir skorla aslında kampa gitmiş bulunduk. İlk etapta biraz daha kendi aramızdaki değerlendirmeler üzerinde e, geçti. İkinci etap kampının çok olumlu geçtiğini düşünüyorum. Oyuncular çok yüksek enerji ve motivasyonla kampa bağlandılar. E, akabinde de istediğimiz oyun, e, zaman zaman hazırlık maçlarında, antrenmanlardaki tempo olsun, geri dönüş sinyallerini vermişlerdi. Kolay değil. E, hepimizin biraz önce de söylediğim gibi alışık olduğu bir durum değildi son lig maçında yaşamış olduğumuz durum. Ama bunun da üstesinden gelebilecek gücümüz, kuvvetimiz olduğunu biliyoruz. Oyuncu kalitemiz olduğunu biliyoruz. Her şeyden önce iyi insanlardan oluşan bir takım olduğumuzu iyi bildiğim için ben oyuncularıma her zaman güvendim. Onlar da bizim söylediklerimizi ellerinden geldiğince en iyi şekilde yapmaya çalışıyorlar. Ee, bugün kazanmak önemliydi. Ee, kampta e, iyi bir ortam vardı. Bunun karşılığı oldu diye düşünüyorum bugün ama futbol bu. Her anına ayrı ayrı konsantre olmanız gerekiyor. Ee, kolay bir süreç olmadı ama üstesinden gelebilecek gücümüz, kuvvetimiz olduğunu, üç kulvarda da yarışabilecek gücümüz, kuvvetimiz olduğunu biz biliyoruz. Bunu da inşallah sezon sonuna kadar uygulamak ve devam ettirmek istiyoruz.
Başka soru var mı arkadaşlar? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Tamam.